Evet sevgili arkadaşlar. Hemen W H noun clause'larla anlatımımıza devam edelim. W H noun clauses çok aslında net, çok kolay anlaşılacak bir şey. Kararsızlık ve net olmayan durumlar için W H noun clause'ları tercih ediyoruz. Bunları kullanıyoruz. Ne demek bu? I want to know what the politicians will say about this. Mesela bu konuda önce bilmek istiyorum. Senin ana mesajın bu, değil mi? Bilmek istiyorum. Neyi bilmek istiyorsun peki? What the politicians will say about this. Po- politikacıların bu konu hakkında ne söyleyeceklerini. Bakın anlam direkt belli. Ne diyorsun zaten? Değil mi? Burada da subject olarak kullanılmış. When and where the meeting will be held. Buraya kadar olduğu gibi tamamı subject. Toplantının ne zaman ve nerede yapılacağı ne olacak? Will be announced later. Daha sonra ilan edilecek diyorsun. Kararsızlık ve net olmayan bir durum var yani. Değil mi? Bilmiyorsun yani. Şimdi detaylarla ilgili birkaç konuşalım. Yani hani birkaç detaylı nokta var burada. Şimdi öncelikle what e, ifadesi iki anlamda karşımıza çıkıyor. Birisi ne anlamında, direkt Türkçedeki gibi. Fakat bir de eğer sen object'i soruyorsan şey anlamında da kullanılabiliyor bu what ifadesi. Şimdi önce kolay olandan başlayalım. Ee, I will see. Bir bakacağım, bir göreceğim. What they can do for me. Benim için ne yapabileceklerini göreceğim diyorsun. Benim finansal kayıplarımı karşılamak için ne yapabilirler göreceğim. Burada direkt ne diye düşünüyorsun sen. No one can even guess. Hiç kimse tahmin bile edemez. What a mother can do to protect her child. Bir annenin çocuğunu korumak için ne yapacağını, ne yapabileceğini hiç kimse tahmin bile edemez. Burada direkt sen what'ı Türkçedeki gibi ne diye çeviriyorsun. Şimdi bu zaten anlaması kolay bir şey. Ama sen eğer subject'i soruyorsan doğrudan, yani nesne değil de direkt olayı soruyorsan, what I told her must have hurt her feelings. Bakın ona ne dediğim diye düşünürsen biraz garip bir anlam oluyor. Ama what I told her, ona söylediğim şey ya da ona söylediğim şeyler duygularını incitmiş olmalı dediğin zaman anlam tam olarak oturuyor.
Bakın, iki tane birden kullandım. Burada. What you see on the news is not always the same. Bakın şimdi burada senin verb'in is not. Is not always the same. Aynı değildir. What you see on the news. Haberlerde gördüğün şeyler, şey ya da şeyler her zaman aynı değildir. With what really happened in real life. Gerçek hayatta olan şeyle her zaman aynı değildir. Bakın, hep şey diye çevirdiğin zaman daha kolay yapıyorsun yani. Evet, e, Beatles'ın solisti, aranızda tanıyanlar illaki olacak. John Lennon ve eşinin e, çok kullandığı bir slogan. Don't hate what you don't understand. Anlamaya çalışalım bakalım anlamı. Don't hate what you don't understand. Evet, burada da şey anlamında kullanılmış. Nefret etme. Neden nefret etme? Anlamadığın şeyden nefret etme. Evet, insanlar anlamadıkları şeyden nefret ederler ya da tanımadıkları kişiden nefret ederler. Tanısanız nefret etmezsiniz, değil mi? Evet. Neyse, özet geçelim. What hem ne anlamında hem de şey anlamında kullanılabiliyor. Detayımız bu. Who ve whom arasındaki fark çok <laughs> kafa karıştıran bir şey. Aslında biz bunu şeyde de bahsettik, adjective clause'larda. Anlamsal olarak who ile whom arasında hiçbir fark yok. Sadece grammar anlamında fark var. O grammar anlamında da belli farklar var aslında. Adjective clause'larda ne vardıysa bunda da kabaca onlar var. Bir, preposition'lardan sonra who kullanılmaz. Sadece whom tercih edilir. Örnek. Şimdi will you tell me? Burada me var. Preposition yok. Yani burada who da olur, whom da olur. Who you live with ya da whom you live with. İkisi de doğru. Bana söyler misin? Kiminle yaşadığını bana söyler misin? Bu kolay. Ama with'i ben başa çekersem, şu with'i, will you tell me with dersem illa whom kullanmam gerekiyor. Yoksa yanlış oluyor. Will you tell me with whom you live demem gerekir. Ya da I have no idea about whom I should contact for this problem. Bu problem için kiminle irtibata geçeceğim konusunda e, hakkında bir fikrim yok. E, about'tan sonra illa ben whom kullanmak zorundayım. About'tan dolayı. Preposition'lardan sonra whom geliyor. Gel gelelim, bunun da bir istisnası var. Yani bu zaten bir istisnaydı. Bir de onun da istisnası var. Eğer who'dan sonra direkt fiille devam ediliyorsa o zaman da whom kullanılmıyor. Yani Whom kullanmak için bir ön şartım benim illa arkasından bir subject gelecek. Biz bunu zaten adjective clause'larda da söylemiştik. Eğer bir subject gelmiyorsa, yeni bir kişi gelmiyorsa whom'u biz tercih edemiyoruz zaten. İmkansız. Whom artı subject. Whom artı subject. Bunu böyle kafanızda kodlayabilirsiniz. Ee, whom arkasından her zaman bir subject almak zorundadır. Mesela I'm curious about. Şimdi burada about olduğu için normalde whom demen lazım. Ama burada yeni bir subject olmadığı için who will get the reward demen lazım. Ödülü kimin alacağı konusunda meraklıyım. Yani artık bu ama bu da o detayın detayının detayı yani. Bu buradan da sormasınlar artık yani. I'm not interested in who stole my boots. Yani şeyde çizmelerimi kimin çaldığıyla ilgilenmiyorum. Niçin çaldığıyla ilgileniyorum diyorsun. Evet, anlaşıldı mı arkadaşlar? Whom kullanmak için bir subject'e ihtiyacımız var ve bir preposition geliyorsa kesinlikle whom kullanıyoruz. Who kullanamıyoruz. Şimdi bir başka istisnai yapımız how artı adjective yapısı. Şimdi normalde how nasıl demek. Bunu biliyoruz. Hani how ifadesi normalde nasıl anlamını veriyor. Ama sen how artı adjective şeklinde kullanıyorsan o zaman ne kadar anlamını veriyorsun. Zaten sıfatlara ne kadar, bu genel bir kuraldır. Sıfatlara ne kadar anlamını vermek istiyorsak hep how koruz. Yani ne yaparız? İşte beautiful güzel demek. Ama sen ne kadar güzel diyeceksen how beautiful dersin. Fast, how fast. Ne kadar hızlı. Mesela senin araban ne kadar hızlı gidebilir diyeceksen how fast dersin. Ya da bak how old diyoruz değil mi? How old. Niçin how old diyoruz? Ne kadar yaşlı. Yani aslında o kaç yaşında anlamına gelmiyor. Ne kadar yaşlı anlamına geliyor değil mi? How hard mesela. Ne kadar zor. İşte burada da how artı adjective geliyorsa o zaman ne kadar anlamına geliyor. Şimdi bakın burada normal how kullanılmış. I will explain. Açıklayacağım. How you can download the file. Dosyayı nasıl yükleyebileceğini açıklayacağım. Nasıl anlamında. Ama I don't know how fast you can download the file dersen işte ne kadar hızlı yükleyebileceğini ben bilmiyorum. Ne kadar hızlı anlamına geliyor. Ya da I cannot tell you how beautiful the scene is from up here. Yani manzaranın ne kadar güzel olduğunu sana ben anlatamam diyorsun burada. Evet. Özetle how artı adjective ne kadar hızlı, ne kadar güzel, ne kadar beautiful anlamlarına gelir diyebiliriz. W H'lerde bu kadar. Değil mi? Söylemiştim size kolay olduğunu, çok da zor olmadığını. W H'leri de burada bitiriyoruz. Kısa bir ara verelim yine. Hemen aradan sonra da whether ve if anlatımıyla devam edeceğiz. Aradan sonra görüşmek üzere.